Ve yirmi bin yüz yetmiş yedi kilometre karelik iki milyon beş yüz on bir bin yedi yüz kişilik. <laughs> Ay Allah'ım. iki milyon beş yüz on bir bin yedi yüz kişilik nüfusuyla ve yirmi bin yüz yetmiş yedi kilometre karelik yüz ölçümüyle hem nüfus açısından hem de kilometre ne kilometresi be yüz ölçümü hem de iklim açısından oçusun, oçusundan evet oçusundan Ecem. Ne biçim okuyorsun ya? Ay. Hem de sonraları Türkçeleştirme politikasının da çıkmasından ne oluyor ya? <laughs> Ne oluyor ya? Çünkü arkadan ambulans geçiyor. K E kentleri. Gerizekalıyım ya ben. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Wow. <laughs> Ay çok saçma. Ama onlara yar... Wow. Dursun zaman dursun diyorsun da oyun değil ki yaşamak. Sen kanmasan da bilmesen de durmuyor zaman. Son kısmı kendime ekledim. <laughs> Evet, geçmesini bekliyoruz, geçmesini bekliyoruz, geçmesini bekliyoruz. Hadi. Mangayı Sing Your Song Zong getirdiği başı gene. Hmm. Manga Manga Part iki. Eurovision ve Eurovision sonrası. Gel gelelim final performanslarına. Şimdi final performansının nasıl olduğunu birer biraz inceleyelim. Ne oluyor? Komşu aile durmaz video çekerken bir susun derim, kimse durmaz. Susun bir ya. Evet, başlıyoruz bakalım. iki bin yirmi için son videoyu çekmeye başlayalım. <clears throat> Grup hepsi bir dönemi dominize, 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 dominize Ecem, dominize. Okay, okay, I get it. Çok şey oldu. Oldu mu? Olmuştum umarım. Dörtte üçe iki bin yirmi bire. Karıştı. Ah. Hadi bakalım. Geri başlayalım.
Merhaba canım izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Vallahi ben de iyiyim. Sorduğunuz için sağ olun. <laughs> Bloopers. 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 <laughs> Arkada ambulans sesi var şu an. Ay. Yani güzelim canım. Sıkıntın varsa bana ne? <laughs> Hihi. Bir tanecik daha yapayım ondan sonrasında. Hihi. <laughs> Aa, saçıma geldi. <laughs> One minute. Gene ambulans geçiyor. Gene ambulans geçiyor. Evet, sürekli ambulans geçiyor. Hı hı. Ve tekrardan canlarım, canlarım, ben geldim. Ben geldim, geri geldim. Güzel. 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 Bir, iki, üç, action. Evet. Çok tatlış değil mi? Arkadaşım hediye etti. Çok güzel. Every way that I can, I'll try to make you love me again. Every way that I can, I'm going to give you my love and there. Every way that I can, every way that I can, every way that I can. Gene beni sinirlendirdiler, görüyor musunuz? Beni sinirlendirmeye bayılıyorlar. Çok sıcak bu arada. Ambulansımız geldi. Zaten nerede kaldı diye merak ediyordum. <laughs> Ay. Her videom ambulanssız geçmez lütfen. Yani ambulans şart.